Seni bir fotoğraflayayım ben şimdi.
Sen fotoğrafla, ben de sen video çekeyim. Hem
Yok, sen keserken sen fotoğraflayacaksın.
yok abi, sen keseceksin tabii.
Ha, öyle mi?
Ben seni getirdim ya sen.
Ha, dur bakayım o zaman. Dur, dur o zaman ben şunların şöyle bir güzel güzel bir fotoğraflarını çekeyim.
He. He. Çek abi, alttan çek, üstten çek.
Alttan, üstten.
He. Bugün insan bol ama yine bul bak nasip.
Demek ki geçmezse, geçmediği yere denk gelirse.
Çakı <clears throat> kes abi, kes, temizle, at.
Vallahi
Hadi bakayım sen de bu iş sende.
Adem kardeş yani. Hakikaten bugün senin şansın bayağı iyi. Tabii tecrübe ayrı bir şey. Bunun altında bir de küçük var.
He. Ha, onu görmedim ben.
Sana. Ha. Evet. Baksana. Nasıl güzel kokuyorlar ya.
Ha.
Bu üçlü buket de güzelmiş.
Çiçek.
Oh.
Ha.
Şu güzelliğe bak.
<laughs> Ömer abim.
Nefis.
Tamamdır, kapat.
Hakikaten güzelmiş.